Arkadaşlar bugün nasılsınız? Ee, ben şu an Lay's almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şu an hemen evimden, merdivenlerinden iniyorum. Kapıyı açıyorum. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Hemen karşıdan karşıya geçtim arkadaşlar. Ee, hemen manavın orada bir merdiven var, oradan ineceğim. Arkadaşlar. Hemen ineceğim. Ve soracağım. Evet arkadaşlar, gidiyorum. İniyorum hemen merdivenden. Hemen iniyorum. Evet. Onun oradan geçtim. Metinlerin oradan geçiyorum. Oradan geçtim arkadaşlar. Hmm. Hemen markete doğru yol aldım. Hemen markete gideceğim. Lay's alıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar. Gidiyorum hemen markete. Hı? Evet arkadaşlar. Hemen. Ben Lay's'imi alıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar. Hemen Lay's aldım. Bu ne kadar?
Beş buçuk.
Buradan alın.
Beş, dört, altı. Elli kuruş verdi oğlum.
Evet arkadaşlar. Lay's'imi aldım, eve dönüyorum. Ben eve giderken arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.